Arkadaşlar merhaba. Ee, bu aralar gündem çok sık değişiyor. Yeni bir gündemimiz oldu. yedi Temmuz kararlarımız vardı. Artık sekiz Temmuz olarak güncellendi diyebiliriz ona. Ee, nedir bu sekiz Temmuz durumu? Resmi gazetede yayınlandı. Yayınlandıktan otuz gün sonra yürürlüğe girecek. sekiz Temmuz'a denk geliyor. yüzde kırk vergi artışı. Bu yüzde kırk vergi artışı Çin'den ithal edilen konvansiyonel motorlar ve hibrit motorlar için geçerli olacak. Konvansiyonel motorlar dediğimiz içten yanmalı motorlar, benzin ve dizel araçlar. Çin'den zaten e, benzinli araç geliyor şu dönemde, dizel araç gelmiyor. yüzde kırk bir vergi artışı olacak. Yani sekiz Temmuz'dan sonra satılacak araçlarda yüzde kırk fiyat artışı söz konusu. E, bunun birkaç türlü yansıması oluyor şu anda piyasada. İlki Chery'de, Chery mo- modelinde, markanın modellerinde, e, bayağı bir satın alınma, satış rakam yükselmeleri görülüyor. Ama bunun riskleri mevcut. Yani verdiğiniz para bir buçuk milyonun üzerinde bir para, modeline göre değişiyor. Bu parayı veriyorsunuz, yüzde kırk artacak, kar edeceğiz diye düşünüyor olabilir alanlar. Ama bunun, e, şöyle bir etkisi olabilir. Şimdi Chery yüzde kırk zamlandığı zaman Avrupalı rakiplerine fiyat olarak yaklaşmış oluyor. Avrupalı rakiplerine fiyat olarak yaklaşınca kaç tane kullanıcı Chery'yi tercih edecek? Bu bir birinci soru işareti. İkincisi, Chery daha önce yaptı, ülkeden çekildi. Ee, ülkeden çekildiğinde bu elinde mevcut araçları olan insanlar ne yapacak? Ne olursa olsun çok yüklü bir miktar para veriliyor bu araçlara. bir buçuk milyon civarı bir ödeme yapılıyor. Ortalama söylüyorum modelden bir iki yüzden bir yedi yüze kadar modelleri var ama hani ortalama olarak söylediğimizde. Ee, bu para verildikten sonra işte parça desteği, e, servis desteği, şu anda bile zaten, e, nakli sıkıntılar olduğu için genellikle parça sıkıntıları yaşayan firmalar var. Bunun üstüne bir de çekilirse ülkeden daha büyük sıkıntılar meydana gelecektir. Ee, diğer senaryo da Chery'nin Türkiye'de fabrika açma senaryosu. Chery Türkiye'de fabrika açtığı zaman yerli üretim konumuna gelecek. Yerli üretim konumuna gelince de vergiden muaf olacak. Ee, bu arada yüzde kırkın öncesinde yüzde on zaten gelmişti. yüzde elli oldu yani. Bu yü-, yerli üretim olursa yüzde on da düşecek. Şu andaki fiyattan da daha uygun olacak. E bu ne demek? Bu da şu anda kuyruğa girip araç alanların aslında fiyattan daha pahalıya alıyor anlamına geliyor. Ama işte çok karışık bir durum.
Ee, iki taraflı da bir netlik belli değil, fiyatlar belli değil. Daha yedi Temmuz e, etkilerinin nasıl olacağı, fiyatların nasıl olacağı tam olarak netleşmemişken, donanım özellikleri fiyatlara nasıl etki edecek daha o belli olmamışken bir de sekiz Temmuz çıktı. Tamam, bu sadece Çinli araçlar kısmında ama e, sonuç olarak piyasayı etkileyebilecek bir şey. Mesela City kısmına gelelim. iki bin beş yirmi, iki bin yirmi beş yılında City'nin kasası hangi kasa olacak? İşte makyaj mı gelecek? Kasa tipi mi değişecek? Türkiye'den mi gelecek? Takipçilerim soruyordu. Honda kapatıyormuş. Hayır, Honda Türkiye'deki fabrikayı kapattı da City üretimini durdurmayacak. City üretimi devam ediyor dünyanın farklı bölgelerinde. Asya pazarında özellikle. City'nin kasa değişimi söz konusu olabilir. Şöyle, hatchback kasası getirilebilir. Ee, Türkiye'ye daha net bir bilgi değil. Ee, net bilgi sahibi olduğumda sizinle paylaşırım zaten. Ee, yedi Temmuz sonrası güncellemelerle birlikte gelecek e, kasası belki hatchback olabilir. Özellikler olması gerekiyor. O sırada da kasa değişikliği yapabilirler. Ee, satış rakamları mesela şu anda City'de çok yüksek devam ediyor. yedi Temmuz öncesi kampanyalar sanırım insanların dikkatini çekti. Alınabilecek uygun araçlar e, sınıfına donanım, özellik, performans olarak girdiği için e, yüksek oranda tercih ediliyor. Diğer marka modellerde e, bu kadar yoğun bir e, satış söz konusu olmuyor. Chery'de çok yüksek satış rakamlarına e, yaklaşıyorlar. Dediğim yüzde kırk sebepten dolayı. Ee, bakalım sizin fikirleriniz nelerdir? Yorumlara belirtirseniz e, memnun olurum. Kendinize iyi bakın.